Merhaba arkadaşlar, ben hocanız. 11. sınıf ODF çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde açılarda kazanım ödev testi 3'te kalmıştık. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi 3 tane ışın vermiş şekildeki gibi. Teğet demiş. Bir burada 80 oluşmuş. Bir burada 63 oluşmuş. Buna göre demiş şuradaki ABC açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi çemberin dışından siz iki tane bu şekilde şuradaki değme noktalarını birleştirdiğiniz zaman şu açı şuradaki yayı görüyor, teğet kiriş açı. Aynı şekilde şuradaki açı da aynı yayı görüyor, teğet kiriş açı. O zaman bunların ölçüleri birbirine eşittir diyebilirsiniz. O zaman mesela ben şuradaki açıya alfa dersem şuradaki açıya da ne diyeceğim doğal olarak? Alfa diyeceğim. Şuradaki açıya beta dersem, doğru mu? O zaman ben buradaki açıya da ne diyebilirim? Beta diyebilirim ki zaten orası aslında kaç derece? 63 derece. Şimdi şunu şuradan silelim mi? O zaman bizim elimizde şöyle bir, aslında şöyle bir şey diyebiliriz. Şöyle bir tane dörtgen oluştu. Bu dörtgenin de iç açıları toplamı 360 derecedir diyebiliriz. Şimdi şu açı alfa artı 63 derece. O zaman alfa artı alfa artı 63 artı 63 artı 80 kaça eşit olacak arkadaşlar? 360 eşit olacak. O zaman ne yaptı? 2 alfa artı 126 206 yaptı. Değil mi? 360. Bu tarafa atarsak 140 154 yapacaktır 2 alfa. Buradan da alfa kaç geldi arkadaşlar? 77 geldi. Zaten vatandaş bize ne soruyor? Şuradaki alfa açısını soruyor. O zaman biz 77 derecedir diyebiliriz alfa açısı için, yani ABC açısı için. Peki bakalım, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ne diyor? AB doğrusu C noktası birbirine teğet, O1 ve O2 merkezli çemberler. Burada O2 ile B'yi birleştirmiş. Şurası 90 derecedir diyebilirim. Bir de şöyle bir şey var bakın. Alakasız bir yerde yarıçap uzunluğuna eşit bir parça vermiş. Ben o zaman mesela şunu şuradan birleştirirsem, şunu da şuradan birleştirirsem burada bir tane eşkenar üçgen oluşturabilirim. Çünkü bunlar yarıçap olduğuna göre bu da yarıçapa eşit. O zaman bu 60 derece, bu 60 derece, bu 60 derecedir diyebiliriz. Doğru mu? Peki bakalım. Şimdi ne yapmış? Çemberlere, iki tane çembere dıştan bir tane teğet çekmiş. Ben şunu söyleyebilirim. Aslında bu çemberler birbirine diktir mantığını yürütebilirim. Mesela A ile C'yi birleştiririm. Böyle bir özelliğimiz vardı. C ile de şuradaki B'yi birleştirdiğiniz zaman şu açı kaç derece yapıyor? 90 derece yapıyor. Şimdi şurası çevre açı. Neden? Çünkü E noktası çemberin üzerinde. O zaman gördüğü yay neresi? Burası. Burası o zaman kaç derece yapıyor? 96 derece yapıyor değil mi? O zaman burası da kaç derece yapacaktır? Orası da aynı zamanda nedir arkadaşlar? Teğet kiriş açıdır. Bakın bu teğet, bu da kiriş. O zaman şunu şuradan birleştirdiğinizde şöyle. O zaman burası da 48 derece yaptı. Peki bakalım. O zaman orası 48 derece ise orası biraz kaybolacak gibi ama şurasına da kaç derece kaldı şurasına? 42 derece kaldı diyebiliriz. Doğru mu? 42 derece kaldı diyebiliriz. Yani şimdi şuraları biraz Yaklaşsak daha güzel olacak. Şöyle bir tık yaklaşsak. Şimdi şunları bir temizleyelim bir. Şuraları bir temizleyelim. Bir daha ben anlatmak istediğimi anlatayım. Şimdi ben ne yaptım? Şurayı birleştirdim. Bir de şunu birleştirdim. Ve size dedim ki burası 90 derecedir dedim. Çemberler birbirine diktir. Şimdi şurası 48 ise şuraya da 48 derecedir dedim. Tamam. O zaman bir de ne yaptık? Şunu birleştirdik. Bir de şunu birleştirdik. Peki ne işimize yaradı? Bakın burası bir yarıçap. Bu da yarıçap. Bu da yarıçap. Bu da yarıçapa eşit. O zaman buralara 60'ar derece çıktı. Doğru mu? Aynen. Şimdi şöyle bir şey bakın. Şurada bir tane ne oluştu arkadaşlar? İkizkenar üçgen oluştu. Peki bu açı şimdi şurası 90 dereceydi ya. Şurası 48 derece ise şu açının tamamına ben ne diyebilirim aslında? 42 derecedir diyebilirim. Ve o açı bakın orası biraz çirkinleşeceğiz orada ama şurası bakın şu ve şu bize neyi verdi? Teğet kiriş açıyı verdi. Yani burası kaç derece? 42 derece mi? O zaman şu yay 84 derecedir. Şu yayın tamamı 84 derecedir. O zaman burası da merkez açı olduğu için 84 derecedir. Peki hocam burası 60 olduğuna göre şimdi 84'ten 60 çıkartırsak buraya da kaç kalır arkadaşlar? 24 kalır. Şimdi ufaktan uzaklaşıyorum. Çok uzaklaştık galiba. Şöyle yapalım. Şimdi şurada bir tane şunu sarıyla göstereyim. Şurada bir tane üçgen oluştu. Oraları şöyle sileyim. Şuraları şurada bir tane ikizkenar üçgen oluştu gördüğünüz gibi. Bakın şunlar birbirine eşit. Tepe açısı da kaç derece? 24 derece. Zaten bana şuradaki x'i soruyor. İkizkenardı. Bu da x'tir. O zaman 2x artı 24 180 ise 2x'e ne kalacaktır? 156 derece kalacaktır. X de buradan kaç derecedir? 78 derecedir diyebiliriz. Şu özelliği kullandım. Şurasının dik olması. Şimdi çembere iki tane çember düşünelim. İki tane çember şöyle çizdik. Şöyle teğet çektik. Şurayı şöyle birleştirdiğim zaman burası ne oluyordu arkadaşlar? 90 derece oluyordu. Doğru mu? Dik çemberler diyorduk biz buna. Bu özelliği kullandık. Hatta konu anlatımında biz bunu ne yapmıştık? Anlatmıştık. Hadi bakalım şimdi sıra geldi 3. sorumuza. 3. sorumuzda bize diyor ki O merkezi çember ABD üçgen. Burası 32 derece vermiş. Bakın çemberin merkezinden buradaki BD kirişine, oy ne oluyor? BD kirişine bir tane dikme atmış. Peki dik attığınız zaman çemberin merkezinden kirişe dikme attığınız zaman burayı iki eşit parçaya bölersiniz. Doğru mu? Aynen. O zaman şimdi şurayı birleştirirsem mesela şurayı birleştirirsem ve şurayı birleştirirsem gördüğünüz gibi ne oldu? Bir tane ikizkenar üçgen oluştu. Şimdi şu 32 bir çevre açıdır. Köşesi çemberin üzerinde olduğu için. O zaman şuradaki merkez açı 64 derecedir. Çünkü aynı yayı görüyorlar. Burası 64 derecelik bir yaydır. O zaman burası 64'ten burası 32, burası 32 yaptı.
Neden? Çünkü ikizkenar üçgen. Şunlar da eşitler. BCO, BCO açısını sormuş. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. Şuradaki üçgen ikizkenar üçgen diyebilir misiniz? Bence dersiniz. Çünkü bunlar yarıçaptır. O zaman tepe açısı 32 derece. BCO açısına A dersek burası da A yapacak. O zaman ne yaptı? 2A artı 32 180 ise 2A buradan 148. A'ya da ne kaldı arkadaşlar? 74 derece kaldı diyebiliriz. Bu da 3. sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik 4. sorumuza. Şimdi 4. sorumuzda O noktası soldaki çemberin merkezi. Tamam. AB çaplı. AB çaplı tamam. Çemberin merkezidir. Burada bir x artı 12, bir 4x artı 3 vermiş. Bakın ben geçen testte de buna benzer bir soru vardı. Bir nokta hem çemberin üzerinde hem de başka bir çemberin de merkezi. Ben onu avantaja dönüştürebilirim. Nasıl yaparız? Aslında şuradaki DO ile şunu baktığınız zaman bakın şöyle üstünden geçince daha net anlaşılır belki. Karşınıza bir tane ne oluştu arkadaşlar? Kirişler dörtgeni oluştu. Şimdi acaba açısı neresi? Burası. X artı 12. Peki şu açı için ben şu açıyla, şu açıyla, şu açı birbirini 180 dereceye tamamlar diyebilirim. Aynen. Şimdi CAB açısı neresi orası? CAB. Şu açı kaç dereceymiş güzel arkadaşım? 4x artı 3 mü? Şuraya ok çıkardım. Burası 4x artı 3. Peki şuradaki üçgene odaklanırsam O noktası çemberin merkezi, AO yarıçap, DO da yarıçapsa o zaman şuradaki açı da şu açı da 4x artı 3 yapacaktır. Doğru mu? Bak ben onu birazcık büyüteyim. Şimdi şöyle büyüttüm. Bakın burası da 4x artı 3. Burası da 4x artı 3. Şimdi şunları bir silelim. Şöyle bir kafa karışıklığı yaratmayalım. Şimdi şunu şöyle sildiğimizde şunu şuradan birleştirmiştik değil mi? Aynen. Şimdi şu açı şu açının dış açısı olur mu? Olur. O zaman bununla bunu topladığınız zaman neresi yapacaktır? İşte burası yapacaktır. Yani bu da 4x artı 3. Bu da 4x artı 3. O zaman burası ne yaptı? 8x artı 6 yaptı. Ve şimdi şurada kirişler dörtgeni var demiştik ilk soruyu başlarken. Şu açıyla şu açının toplamında ne yapacak o zaman arkadaşlar bizim için? 180 derece yapacak diyebiliriz. O zaman ne yaptı? 8x artı 6 ile x artı 12'yi toplarsak kaç yapıyor? 180 yapıyor. O zaman 9x artı 18 180. Hepsini 9'a bölsek daha kolay olacak. X artı 2 o zaman 20. X de buradan ne geldi arkadaşlar? 18 derece geldi diyebiliriz. Yani dördüncü sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Anlaştık. Şimdi geldik 5'e. 5'te 39 var. Memleket BC CD'ye eşit. BC neresi? BC ile şunu şöyle yapalım. BC ile CD birbirine eşit. Şunla şu birbirine eşit. Peki bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Şu alfa ise o zaman bakın şu alfa da aslında bir çevre açıdır. Gördüğü yay 2 alfadır.
Peki. O zaman cıma bak. Biz ne demiştik? Eşit kirişlerin arkalarında eşit yaylar kalır. O zaman şu yayın ölçüsüyle şu yayın ölçüsü birbirine eşittir diyebilirim. Hatta şimdi kesirli küsürlü olmasın diye buraya 2 beta demek istiyorum. Buraya da 2 alfa demek istiyorum. Yok. Olmasın. Alfa beta dedim. Şöyle. O zaman ne oldu? Şu çemberin tamamı 2 alfa artı 2 beta yaptı. O zaman 2 alfa artı 2 beta ne yapar güzel kardeşim? 360 yapar. Alfa artı beta'ya da kaç kalır? 180 kalır. Güzel. Peki benim elimde böyle bir veri var. Bak bir de şöyle bir şey var. Bir dış açı var. Bakın şurada bir dış açı var. Şimdi o zaman nasıl söyleyelim? Şununla şunun farkının yarısı. Bir tanesi teğet, bir tanesi bu şekilde. Şimdi şurası beta, şurası da 2 alfa. Şurası da 39 derece. O zaman nasıl söyleyelim? Dıştakinden yani beta'dan 2 alfayı çıkarıp 2'ye böldüğünüzde ne yapıyor? 39 yapıyor. Yani ben beta eksi 2 alfa için 78 derece diyebilir miyim? Derim. Bir de benim elimde alfa artı beta'nın 180 derece olduğu var. Buradan benden ne istiyor? Alfa istiyor. O zaman yukarıdakini eksiyle çarpıp toplarsak eğer betalar birbirini götürecek. Buradan 3 alfa eşittir 102 gelecek. Alfa için de ne diyebiliriz? 34 derecedir diyebiliriz. Zaten bize alfayı soruyordu. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar 5. soru için? Ceyhan geldi diyebiliriz. Yani çok güzel sert bir soru. Hem neyi kullanıyoruz? Dış açıyı görmeye çalışıyoruz. Hem şu sağ taraftaki dış açıyı gördük. Hem de neyi gördük arkadaşlar? Şuradaki eşit kirişlerin arkalarında eşit yaylar bıraktığını gördük. Hadi bakalım geldik 6'ya. Şimdi 6 da bir çember sorusu değil aslında. Baktığınızda bir tane üçgen var burada. Hani B, D'yi birleştirirseniz değil mi? Şuradan B, D'yi birleştirirseniz yukarıda bir dik üçgen, aşağıda bir dik üçgen ama aslında şöyle bir şey olabilir. Siz şimdi şöyle, ben onu başarabilir miyim bilmiyorum. Şöyle birazcık şöyle çekiştirirsem, birazcık da şöyle yaparsam, bakın böyle bir çember oturtabilirim. Hatta çok da güzel olur. Hatta şöyle diyebilirsiniz. Hocam hatta sen üstünü üstlük bir de B ile D'yi birleştirdiğin zaman çap olur. Neden? Bakın çapı gören bir çevre açımız var 90 derece. Bir de burada çapı gören çevre açımız var 90 derece. O yüzden biz bu sorunun yanına ne yapalım? Bir 3 yıldız atalım. Tamam. Şimdi bunlar eşit. O zaman burası 45 derece, burası 45 derece. Süper. Yani aslında şunu gördüğün an soru bitiyor ama oraya görene kadar biraz canımız çıkabilir. Şurada 74 derece var. O zaman 74'ten 45 çıkartırsak 29 mu kaldı? 29 kaldı. O zaman burası 29 derece. Ne soruyor? Bacımı soruyor. Bacı neresi? BAC açısı. Şuradaki açı, yani şu açıyı soruyor. Peki orası şuradaki yayı görüyor mu?
Peki BAC açısı bir çevre açı mı? Peki bu yayı gören şurada da bir 29 derecelik bir çevre açı var mı? Hocam o zaman bunlar eşit. O zaman bu da 29 der. Vururum gözüne doğru cevabın. Doğru cevabımız ne gelir? Denizli gelir. Tamam. Bu da altın sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik 7. sorumuza. O merkezli AB çaplı çember vermiş. Bakın bunlar eşit demiş. Bak hemen ben şurada şunu birleştirebilirim. Çünkü çemberin merkezinden kirişe dikme attığınız zaman kirişi iki eşit parçaya bölersiniz. Hatta şöyle söyleyeyim. Onu birleştirdiğiniz zaman eğer iki parçaya da bölünüyorsa otomatikman orası dik olacaktır. Yani burası diktir. Kesin bilgi yayabilirsin yani. Bak şimdi yine alakasız bir yerde bir yarıçap uzunluğu vermiş. İşte ben şimdi onu kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Mesela şunu şuradan birleştireceğim. Bu da yarıçap, bu da yarıçap. Hocam bu da yarıçap. O zaman burada gördüğün gibi ne oldu? Bir eşkenar üçgen çıktı. Yani burası 60, burası 60, burası 60 derece. Tamam. Peki devam edelim şimdi. ECD açısı 105 dereceymiş. Burası 60. O zaman buraya ne kaldı güzel kardeşim? 45 mi kaldı? O zaman bu da 45. Bak şimdi olay bayağı ilginçleşiyor. Şimdi 60 45 o kolay oldu. O zaman buraya ne geldi? 75 geldi. Çünkü burası 105'ti. Değil mi? O zaman bunun bütünleri burası 75 olur ve bu üçgende nedir? İkizkenar üçgendir. O zaman bu x ise bu da x'tir. O zaman 2x artı 75 180 ise 2x için ne diyebiliriz? 105 derece deriz. X de bizim için ne olur o zaman? 52,5 derece olur diyebiliriz. Yani doğru cevabımız 7. soru için Ceyhan'mış. Hadi bakalım geldik 8'e. 8'de neler var neler? Bakalım AT eşittir kök 2 BO. Şimdi durup dururken bir uzunluk bir uzunluğun kök 2 katıysa birazcık da çay içelim arada, değil mi? O zaman orada ben 45 45 90 üçgeni hissediyorum. Şimdi BO neresi? Burası, yani yarıçap. AT neresi? Burası. He, bak şimdi. Şöyle bir şey yapıyorum. Şunu şuradan birleştiriyorum. Şunu da şuradan birleştiriyorum. Şimdi mantıken konuşalım. Mesela atıyorum uzunluklar yok. Ben o zaman uzunlukları mesela buraya BO'ya 1 diyeyim. Yani yarıçapa 1 diyeyim. Burası 1 oldu. Burası 1 oldu. Burası kök 2 oldu. Bu olsa olsa 45 45 90 üçgenidir canım. Tamam. O zaman burası 45 yapar. Peki burası 25. Şimdi şunlar birbirine eşit. Bir tık yaklaşalım mı ya? O çok yaklaştık. Şöyle yaklaşalım. Şimdi şunlar eşit yarıçap. O zaman şurası da 25 derece. Tamam. Şimdi bunun tamamı kaç dereceydi? 45 dereceydi değil mi? Nereden biliyorsun hocam? Çünkü ikizkenardı. O zaman buraya 20 kaldı. Bakın şuradaki çevre açı 20 oldu.
Peki bu çevre açı nereye görüyor? Şuradaki, onu kırmızıyla yapmayayım. Neyle yapayım? Maviyle yapayım. Şuradaki yayı görüyor mu? O zaman bu yay 40 derece mi? Aynen. Peki benim elimde şurada bir tane de teğet kiriş var mı? Şu açı da aynı yayı görüyor mu? Yani o zaman bunun da ölçüsü 20 derecedir diyebilir miyim? O zaman CTB açısı, BCT açısı aynı şey. O da kaç derecedir o zaman doğal olarak? 20 derecedir diyebiliriz. Bu da 8 miydi? 8. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Oo, burada daha varmış ya. 9 varmış. 9. Şekildeki O merkezi çeyrek çember ve M merkezi yarım çember verilmiş. Peki bakalım, peki bakalım. Şimdi burada teğet. Burası merkez. Burası da merkez. Şunu şuradan birleştirdim. Hayal gücümü kullanıyorum. O zaman şimdi şurası R ise şurası da R. Hatta kenar uzunlukları ben sıkıyorum. Mesela ne olsun? 1 olsun, 1 olsun. O zaman burası da 1'dir, burası da 1'dir. Vay, gol. Neden gol? Çünkü yarıçapı kaç çıktı? 2 çıktı. O zaman bu yarıçap da 2'dir. Burası da 2'dir. Yazamadık ama şimdi 2'dir. Tamam oldu. Şimdi yukarıki üçgene bak. İyi odaklan. Şuradaki üçgene bak. Şimdi 2 burası, 1 burası. Yani bir dik üçgende bir dik kenar hipotenüsün yarısıyız. O zaman burası 30 derece. Burada da bir tane Z var. O zaman sen Z'den dolayı buradaki X'e de ne diyebilirsin? 30 derece diyebilirsin. Bu da temiz oldu. Şuradaki D ile M'yi birleştirince orada karşımıza bir tane kare çıktı. O kareyi de iyi kullandığımız zaman ne yaptık? Sonuca gittik. Geldik sağ tarafa ve son 3 sorumuza. 10. sorumuzdayız. O merkezi. Şimdi ne demiş? ED yayı şu yay. Bir dakika. Şu yay şunun 2 katı. Tamam. Burası 2 alfa. Burası alfa. Peki. Peki B merkezi çeyrek çember D noktası kesim. Bir de burada yarıçapımız var değil mi? O zaman şunlar eşit. Tamam. O zaman bu x ise bu da x'tir. Hatta hocam burası 2 alfa ise bak şimdi şunu görüyor musun? Şu arkadaş benim için bir çevre açıdır. Burası 2 alfa ise o zaman burası alfadır. Çünkü neydi? Gördüğü yayın yarısıydı. Peki bu alfa ise burası alfa bölü 2'dir. Peki tamam. Neden? Yarısı çünkü. Ona da tamam. Başka bir şey vermiş mi? Vermemiş. Şu üçü eşit demiş. Bu da eşit. Değil mi? Şu da eşit. Şu üçü şöyle birbirine eşitler. Peki bakalım başka ne yapsak? Şimdi şunu şuradan birleştirsek. Vay, çıktı çıktı çıktı. Bak şimdi. Şimdi şurayı siliyorum. Çıktı. Şimdi şunu şuradan birleştirdin. O birleştirdiğin büyük yarım dairenin, büyük yarım çemberin yarıçapı olur mu? Olur. Peki hocam bu da yarıçap mıdır? Yarıçaptır. Peki hocam bu da yarıçap mıdır? Yarıçaptır. Bu da sağ taraftan yarıçaptır. He, o zaman ne oldu? Burası alfa bölü 2 idi. Burası alfaydı. O zaman gördüğün gibi şöyle bir eşkenar üçgen çıktı.
O zaman 60, 60, 60. Yani burası 20, burası 40. Şunu kaldırdım. Yok, kaldırmayayım. Peki bu da eşit miydi? Eşitti. Bak şimdi şurada DFB üçgeni var. DF üçgeni de bu sefer ikizkenar üçgen çıkar mı? Tepe açısı 40 olan. Şimdi şurası x derece ise şurası da x derecedir. O zaman 2x artı 40 180 ise x'e de buradan ne kalır güzel kardeşim? 70 kalır diyebiliriz. Yani 10. sorumuzda cevabı Ceyhan'mış. Zor soru bu. Söyleyeyim size. Geldik 11'e. Şimdi BF CD'ye paralel. BF neresi? BF, BF ile CD birbirine paralel. Nasıldı? Çemberde iki tane paralel kiriş varsa aralarında kalan yayların ölçüleri birbirine eşitti. Böyle bir şey söyleyebiliriz. Şimdi mesela bu 26 ise burası da burası çevre açıdır diyebiliriz. Değil mi? Köşesi çemberin üzerinde. O zaman burası 52 derecelik bir yay. Mesela burası alfa. Dedim ki şunlar birbirine paralel. O zaman burası da alfa. Sıktı, şimdi şunları sildim. Buna da beta, buna da beta dedim. Bir de 52'miz var burada. O zaman ne oldu? 2 alfa artı 2 beta artı 52 eşittir 360. O telefon niye çaldı ya? Benim telefonum çalmazdı. Allah Allah. Bakarız birazdan. Şu testi bitirelim. O zaman 2 alfa artı 2 beta hiç arayanım olmaz yani. Ne hikmetse. 308. O zaman alfa artı beta için ne diyebiliriz biz? 154 derecedir diyebiliriz. Şimdi alfa artı beta neresi yaptı? Bak şimdi alfa artı beta şurası yaptı. Peki şurada da bir tane ne var? Dikkatli bak. Orada da bir tane çevre açı var. Nereye görüyor? Alfa artı beta'yı görüyor. Yani burası kaç derece yaptı? 154 derece yaptı. Salladım. Burası 154. O zaman bak aklım telefona gitti. Burası o zaman kaç derecedir? 77 derecedir. O zaman x'e de kaç derece kalır güzel kardeşim? 103 derece kalır diyebiliriz. Çünkü birbirinin bütünleridirler. Bu da 11. sorumuzun çözümüydü. Geldik dersimizin son sorusuna. Sonra bakalım şu telefon kimmiş? Şimdi 64, 26, x, şu ikisi yine alakası iki tane parçanın birbirine eşitliğini vermiş. Alakası birbirine farklı uzunlukta, yani alakasız yerlerde iki tane parça birbirine eşitse amacımız bizim bunları bir araya getirip ortak bir şekilde kullanabilmek. Şimdi burada OC dediğiniz şey bir yarıçaptır. O zaman mesela ben buradan OE'yi birleştirmek isterim ki o da yarıçap olsun. Burada da bir ikizkenar üçgen oluşturalım. Şurada bir ikizkenar üçgen oluşturalım. Peki ne işime yarar bilmiyorum. Şuraya da bir 26 yazasım geldi. Tamam mı? O zaman 26, 26, 52. Buraya da bir 52 yazasım geldi. Çünkü bunda bunun toplamı bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açı.
Peki bakalım. Daha sonra şunu şuradan birleştirsem burada da bir ikizkenarlık var. Buraya da bir 52 yazarım. Orası 64'tü. 64'ten 52 çıkartırsak 64'ten 52 çıkarırsak burası 12 kalır. Sonra şuradan şunu birleştirirsek şunlar da bir... Ay o fazla oldu. Şunlar da birbirine eşittir. O zaman burası da 12'dir. Doğru mu? Aynen. Peki bakalım, peki bakalım. Ne oldu? Bir de burada bir eşitlik var. Bu x ise bu da x'tir. Şurası 12. Ne yapacağız şimdi? Şuradaki açıyı söyleyebiliyor muyuz? Konuşabiliyor muyuz şuradaki açıyı? Konuşuruz. 52. Bak şuradaki üçgenden konuşuruz. 52, 52, 104. 104 ise buraya 76 kalır. Değil mi? Aynen. O zaman şu 12. Şimdi şöyle bir şey yaptık bak. Nasıl söyleyelim? 12, 12. O zaman şu açıya da 180'den 24 çıkartırsak, çünkü şununla şunun toplamı 24 ya. O zaman 180'den 24 çıkartırsak, 180'den 24 çıkartırsak 156 kalır. O zaman şurasının tamamı 360 derece. 156 artı 76, 26 daha kaç yaptı? 102 mi yaptı? 258 yaptı. 360'tan da 258 çıkardık. 102 kaldı. 102 neresi oldu? Burası oldu. O zaman şuradaki üçgende ikizkenar üçgen olduğuna göre 2x artı 102 180 ise 2x için ne diyebiliriz? 78, x için memleket 39 diyebiliriz. Biraz uzatmış olabilirim ama çözümünü bu şekilde bulduk arkadaşlar. Bu da 12. sorumuzun kazanım ödev testi 3'ün son sorusunun çözümüydü. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.